Merhabalar, ben Yiğit Candan. Hatırlayacaksınız, SolidWorks'ta geçtiğimiz senelerde gelen değişken ölçülerle çoğaltma özelliği doğrusal çoğaltma yapan kullanıcılara inanılmaz bir esneklik getirmişti. Sadece doğrusal çoğaltma yaparken hem aralıkları hem de belirlenen ölçüleri değiştirebilmemize yarayan bu özelliği SOLIDWORKS 2015'te geliştirdiler ve ortaya tamamen yeni bir çoğaltma komutu çıktı. Örneğin buradaki süzgeç modelinde bulunan slotu çoğaltmak istiyorum ve bu amaçla yeni gelen değişken çoğaltma komutunu kullanabilirim. Komuta girdiğimde gördüğünüz gibi çoğaltılacak unsur yani slotum ilk kutucukta seçili. Bu kısımdan ise istersek çoğaltmayı yönlendirebilecek bir referans geometri seçebilirim. Ama şimdilik bırakıyorum. Onun yerine bir çoğaltma tablosu ekleyelim. Açılan tabloyu Excel tablosu gibi kullanarak kolayca yönetebilirim. Örnek ekle butonunu kullanarak ekleyeceğim her bir satır bir çoğaltma örneğini temsil ediyor. Sonrasında slotun çoğaltırken değiştirmek istediğim ölçülerini grafik ekranından seçerek tabloya getirebilirim. Çoğaltırken kullanılacak açı değerini 360 dereceyi istediğim çoğaltma sayısına bölerek belirleyebilir. Slot ötelemesi ölçüsünü artma miktarını ve slot uzunluğunda azalma miktarlarını kolayca tanımlayabilirim. Artık ön izlemeyi güncelleyerek çoğaltma tablosuna eklediğim bu değişiklikleri model üzerinde bir görelim. Ek olarak örnek ekle butonunu kullanarak çoğaltma tablosuna yeni satırlar ekleyelim. Her bir satıra derece yazmaktansa aynı Excel'deki gibi ilk iki satırı seçip aşağı doğru sürükleyerek aynı 18 derecelik artışı diğer satırlara da yansıtabiliyorum. Ayrıca diğer satırlardaki değerleri istersem tek tek kopyalayıp yapıştırabilirim. Bunun için klavyeden CTRL ile birlikte C tuşunu kopyalamak için, CTRL V'yi ise yapıştırmak için kullandım. Ya da bu kopyalama işlemini toplu seçimi yaparak gerçekleştirebilirim ve bu şekilde zaman kazanmam mümkün. Evet, tablom artık tamamlandı. Ön izlemeyi son kez çalıştırıp her şeyin istediğim gibi olduğunu görüyorum ve komuta onay verebilirim. Gördüğünüz gibi kullanımı çok esnek bu çoğaltma unsuru sayesinde eskiden birçok çoğaltma unsuru kullanmam gereken ve zaman kaybettiğim bir işlemi çok kısa bir süre içerisinde tamamladım. Ayrıca her bir çoğaltma unsurunu birbirinden bağımsız olarak kontrol edebilmem mümkün. Mesela burada çoğaltılmış slotta olduğu gibi uzunluk ölçüsünü değiştiriyorum ve bu değişiklik sebebiyle çoğaltma unsurunun diğer bileşenleri hiçbir zarar görmedi. Veya her bir çoğaltma örneği unsur ağacında listelendiği için es geçmek istediğim bir çoğaltma örneği varsa pasifleştirebilirim. Hatta bu çoğaltma sonrasında hiç işime yaramayacaksa silme işlemini de diğer çoğaltmalardan bağımsız bir şekilde gerçekleştirebilirim.
Bu güçlü yeni komutun kullanıldığı başka bir örneği daha inceleyelim. Burada da önceden oluşturulmuş bir değişken çoğaltma unsuru bulunmakta. Tahmin edilebileceği gibi bu çoğaltma çizimdeki delik sayısını kontrol etmekte. Hemen unsuru düzenleyip tablosunu da incelemek için açıyorum. Sütunlara bakarak dairelerin lokasyonunu, delik sayısını ve deliklerin çoğaltılırken açısal olarak ne kadar kayacağı gibi ölçülerin kontrol edildiğini anlayabiliriz. SOLIDWORKS 2015'te gelen bu esnek komut ile birlikte karmaşık tasarımlar yapan kullanıcıların kullanabileceği seçenekler oldukça artmış oldu.